Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle map yükleyip oynayacağız. Şimdi buradan kafadan bir survival map seçelim. Survivor'a girelim. Burası hiç de fena değil. Bakıyorum etrafa çıktı. Aslında Skyblock oynayacağız da Skyblock bulabilirsem ben. Cube block var. Skyblock yok galiba. Her şey var da bir şey yok. Arayalım hemen. Onu bize en kolay burada buluruz. Hemen. Ha, Skyblock. Sky Survival demiştim ama özür dilerim. Skyblock Survival. Evet bu. Hemen yüklesin. Oyun oynayalım. Hemen sildim. Ürün kafadan yazmıştım o videoyu falan. Şimdi ne yapıyorduk? Evet, Skyblock oynuyorduk. Skyblock P. Çok korkunç bir dünya. Bunlar mı var sadece? O mahvettik dünyayı. Neyse. En azından bir obsidyenimiz var. Hemen şöyle kazalım. Sakın düşmeyelim. Hem de akşam keşke yatağım olsaydı.
Lan fidan. Şanslıymışız adamın. Hangi gezegene gideceksek. Gezegenler bile gözükmüyor bu havada. Hemen şu altı bulundan. Şöyle bir crafting table. Biraz da stick. Bunlar chest'te dursun. Aşağıya bakın arkadaşlar. 3 boyutlu resmen. Adalar bile görünmüyor. Ne yapacağız? Bence toprakları temizleyelim. Hayır, aşağı gitme. Arkadaşlar size söyleyeyim, yakında Hunger Games videoları. Ay, burayı kazmayacaktık. Yakında Hunger Games videoları falan gelebilir. Bunları izlersiniz. Ben oynuyorum ve 9 galibiyetim var aslında. Onu tutmak için her şeyi yaparım. Yani en kötü günü. Çünkü aşağı düşersem ben biterim. Tabletten kafayı yedi. Ben bunları da chest'e koyacağım. Chest'in de mi altını kazdık? Her şeyimi koyacağım. Bir gün geçirmek ne kadar korkunç. Ya of. İnsan bir şuraya yatak matak koyar uyuruz ya. Bu ne biçim skyblock böyle. Korkuyorum. Burada ne yapacağız? Halay çekeceğiz değil ya. Bir atlayalım bakalım. Yok yok yok, asla asla. Bu obsidian'i ne yapacağım?
Korku filmi. Aman tanrım dedim. Çok komik bir başlangıç. Bu videonun adını aman tanrım dedim koyacağım. Ne yapsak ne etsek bu gece ya. Şimdi bir lodos olsa dışarıda gezmek daha iyidir. Böyle burada boş boş durmak yerine. İnan ki intihar edeceğim, canım sıkılıyor. Evet, uzayın görüntüsü. Adi görüntüsü. Sabah olursa işime başlayacağım ben. Şuradan da bir toprak alalım bari. Obsidiyeni kırma uğraşları. Öyle bir şey de. Gezegenimizdeki en değerli şey crafting table obsidian. Ve buradaki fidan. Fidandan ağaca, ağaçtan ormana. Dönmeli yurdumda. Beste yazdık. Burada o kadar beklemek yerine videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu video da bitti. Görüşmek üzere.